İş dünyasında başarının en önemli anahtarı ne sermaye, ne teknoloji, ne binalar, ne de makinelerdir. En önemli şey iletişim gücüdür. Son zamanlarda buna networking diyoruz. İş hayatında iletişim ağınız ne kadar genişse, iletişim kanallarınız ne kadar etkin ve büyükse o kadar başarılı olursunuz. Bu anlamda Mersin İş Dünyası olarak bu etkin tanışma, birbirimizi tanıma ve iş potansiyellerimizi arttırma adına, dahası Mersin ve bölgemizdeki firmaların karşılıklı ticaretine destekleme adına her zaman dile getirilen Mersin İş Dünyası birbirini tanımıyor, birbirimizle iş yapamıyoruz şikayetlerini de gidermek için gerçekten yenilikçi bir adım atıyoruz. 9 Ocak 2025 tarihinde tüm üyelerimizin katılımı ile binlerce firmanın bir araya geleceği devasa yeni nesil B2B ikili görüşmeleri planlıyoruz. Bu ölçekte bir ikili iş görüşmesi kentimizde ilk defa olacak ve Türkiye'de ilklerden biri olacak. Bu görüşmeler bir yapay zeka sistemi tarafından farklı bir algoritma ile yapılacak ve bu binlerce firma verdikleri bilgilere göre eşleştirilecek. Üyelerimizin kendi arasında iş yapma potansiyellerine göre eşleşecek ve karşılıklı konuşacak, tanışacak ve bağlantı kuracaklar. Bu arada Konya'dan Gaziantep'e, Adana'dan Osmaniye'ye kadar çevre illerden de firmalar katılacak ve etkinlik bölgesel bir tanışma ve birlikte iş yapma fırsatına dönüşecektir. Bu noktada çevre illerin ticaret ve sanayi odaları ve STK'larıyla etkin bir işbirliği içinde olacağız. Önce Mersin İş Dünyası olarak birbirimizi tanıyacak ve yeni iş fırsatları gerçekleştireceğiz. Sonra da bölgemizin firmaları ile işbirlikleri geliştirerek bölge ticaretimizi arttıracağız. 9 Ocak 2025 tarihinde yapılacak yeni nesil B2B ikili iş görüşmelerine tüm Mersinli firmalarımızı, üye firmalarımızı ve bölge firmalarımızı bekliyoruz. Bu önemli etkinliğin planlanmasına destek olan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Etkinliğimizin kentimiz ve bölge ekonomisi adına hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.